Diyelim ki bunun 800'ü 1000'i sizin kendi otelinizde kalıyor. İstediğiniz gibi fiyatı ayarlayabiliyorsunuz. Kalan 2000 kişiyi de çevreye dağıtmak zorundasınız. O otellerle olan diyaloğu nasıl sağlıyorsunuz? Yani bir masa etrafında oturup arkadaşlar böyle bir kongre alıyorum, siz de şu kadardan bana oda mı verin diyorsunuz mesela.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi biz şöyle söyleyeyim. Bunu alan acentalar bu işi yapıyor. Yani kongre turizmi yapan acentalar var. Belli başlı büyük bunlar. Bunlar diyorlar ki biz kendimiz alacağız fiyatları. Çünkü kendi yerine göre fiyat toplamaya çalışıyorlar. Topladık zaman fiyatları, çünkü kongre merkezi bizim otelimiz olduğu için orada konuşmalar birebir yansıyor. Bunları da birebir duyabiliyorsunuz. Fiyatların fahişliğinden, fiyatların yüksekliğinden, tamam bu sene burada yaptık ama seneye biz bunu burada yapamayız gibi konuşmalar söz konusu oluyor.
Tamamen acentanın ve inisiyatifinde mi? Yani siz ona destek olma ya da yolunu açma anlamında bir fonksiyonunuz olabilir mi?
Yok, yok acenta.
Otel olarak, hani ev sahibi otel olarak diyeyim.
Şimdi Özgür Bey, yani ev sahibi otel olaraktan biz bu toplantılarımızı yaptık. Biz holding bünyesinde bizim yönetim kurulu başkanımız da geldi. Bütün 5 yıldızlı oteldeki genel müdür arkadaşlarımızla beraber oturduk. İzmir'e neler yapabiliriz, neler götürebiliriz. Sonuçta masa başında hepimiz o kadar güzel konuşuyoruz ki masa başında her şey çok güzel, çıktıktan sonra her şey çok farklı oluyor. Yani her şey farklı olduğu için biz 2012 senesinde 5 kongreyi kaçırdık. Kaçan 5 kongre Antalya'da bir tanesini Kıbrıs'taki otelimizde yakaladık. Bir tanesini Antalya'daki otelimizde yakaladık. Geri kalan 3 tanesini yakalayamadık. Antalya bölgesinde bir başka yere gitti. Yani bu kaçan her bir kongre bizim için bir zarardır. Yani İzmir için bir zarardır.
İzmir'in kaybı.
Peki Bircan Hanım'a sormak istiyorum. Şimdi biraz eşiniz Muzaffer Bey biraz karamsar gibi duruyor bu konuda ama yani İzmir'de turizm ve otelciliğin bulunduğu noktayı siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Yeterli buluyor musunuz ya da yapılan çalışmaları?
Şimdi Muzaffer Bey karamsar gibi duruyor ama yine de çok pozitif, çok enerjisi yüksek. Hiçbir zaman umudunu yitirmemiş, mücadelesini kaybetmemiş birisi. Ben şimdi şimdi daha iyi anlıyorum. Ben olsam öyle onun durumunda eyvah eyvah. Çok katılıyorum. Yani kongre olduğu zaman İzmir'de ben dahi ki çok küçük bir otelim ama şehir merkezindeyim. 4 yıldızım, 68 odam var. Her şeyim dolum falan daha çok çok daha kolay. Ona rağmen piyasadaki o durgunluk, o durağanlık mutlaka mutlaka şey yapıyor. Yani etkiliyor, hepimizi etkiliyor.
Yansıyor.
Eğer şehirde bir şey varsa, bir hareket bir şey varsa hemen Kaya Termal'de kongre mi var? Yani herkesin aklına bu gelir. Ha, ben biliyorum kongre olduğunu. Zaten o tarihlere göre ayarlıyoruz dolumuzu falan filan ama hayır.
Yani fiyatları mı yükseltiyorsunuz yani orada?
<laughs>
Gördünüz mü? Siz istemeden aslında bu fiyat enflasyonunun
Hayır, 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 şöyle.
Kesinlikle, kesinlikle.
içindesiniz. Baş aktörsünüz. <laughs>
<laughs> Hiç o anlamda değil tabii ki değil. Yapabileceğim ne olursa ama işte ne bileyim yönlendireceğiniz misafiriniz vardır. Odur budur. Çünkü biliyorum ki kongre var. Onlar zaten kongre kitapçığında belli İzmir'de olan aktiviteler. Şehir zaten onu şey yapıyor, hissediyor zaten. Yoksa durup durup kendiliğinden dolmuyor.
Size göre peki marka kent olabilmesi için İzmir'in neler yapması lazım?
Ekonomisini düzeltmesi lazım. Tabii tabii.
Ekonomisini düzeltmesi.
Yani günümüz şartlarında ekonomi, vizyon ve misyon. Yani İstanbul, Türkiye için baktığımızda önümüzde yalnızca İstanbul var. İstanbul'dan sonra da buna en iyi namzet. Tabii ki bize göre Expo sürecinde bizi desteklediği bu dönemde en şey ekonomik olarak şey olursak, ticaretimizi geliştirebilirsek, vizyoner işler yapar isek tabii ki o bizi mutlaka mutlaka şey yapacak, destekleyecek.
Katılıyor musunuz Muzaffer Bey?
Valla ben şimdi bu sosyal
Marka kent olmak için ne yapmamız lazım?
marka kenti olmak için bir kere sivil toplum kuruluşları ve örgütlerin dayanışmalarıyla bu iş gerçekleşebilir. Yani İzmir'de bütün sivil toplum kuruluşları, bütün derneklerin dayanışmasıyla bir marka kenti oluşturabiliriz. Onların birlikleriyle bu olur. Yani bugün ticaret odasıyla, EPSO'suyla, ne bileyim bizim etik dediğimiz kendi derneğimizle birlik beraberliği oluşturursak marka kentini oluşturmasına çok büyük faydası vardır. Önce bunları yapmak lazım bence.
Bir kent konseyimiz de var. Şimdi Güman Bey, Güman Kızıltan geldi kent konseyinin
Gülman Bey,
Başkan oldu, evet.
başına. Onu da ümit ediyorum önümüzdeki haftalarda davet edeceğiz. Onunla da bu konuyu daha geniş bir perspektifle irdeleyeceğiz ama siz şunu diyorsunuz, mutlaka birlik beraberlik.
birlik beraberlik.
Tabii tabii.
Peki Expo için ne düşünüyorsunuz? Önümüzde bir Expo süreci var İzmir olarak.
Vallahi Özgür Bey, Expo süreci var. Biz Expo'nun ikinci kez tekrar giriyoruz şu anda. Fakat son zamanlarda alacağımıza kesinlikle inanıyoruz. Yani inanmadan bir şey olmaz. Fakat birlik beraberliklerde biraz sorun var. Yani gene bir bakıyorsunuz başkaları farklı konuşuyor, diğer taraf farklı konuşuyor. Artık farklı konuşmayıp tek bir yumruk olmamız lazım. Yani halen daha biz kendi içimizde bazı şeyleri çözemedik. Yani birlik beraberlik, demin bahsettiğim birlik beraberliği. Birlik beraberliği oluşturamadık. Bu Expo alınırsa İzmir'de acayip bir patlama olacak ve acayip bir ufku açılacak. Açıldığı zaman da hep beraber bundan faydalanacağız. Belki bizler bunu görmeyeceğiz ama önümüzdeki yıllarda bizim çocuklarımıza o kadar güzel bir İzmir bırakacağız ki her şey çok iyi olacak. Bence herkesin birlik beraberlik bir yumruk olması lazım. Sonuçta bunu yaptığımız takdirde Expo'yu niye almayalım? Ama son dönemlerde bakıyorsunuz işte şu yanlış, bu yanlış, bu dedikleri zaman bu bize bir kötü bir imaj bırakabiliyor.
Size göre
Siyaset üstü, özür dilerim, siyaset üstü bir duruş lazım.
siyaset
Evet. Expo sürecinde siyaset üstü bir duruş lazım. Ortak akıl, ortak akıl, ortak çıkarlar.
gösteremiyoruz mu sizce bu duruşu?
Bu tabii ki çok destekli. Tabii ki Expo için herkes canla başla çalışıyor. Bunu hepimize şey yapıyoruz ama burada işte zaman zaman bir takım şeyleri basından da izliyoruz. Dostlarımız, arkadaşlarımıza da çok da sağlıklı değil. Ha tartışılması, her şeyin konuşması güzel tabii. Masaya yatırılması, bir takım eksiklikleri şimdiden görülüp fark ediliyor olması tabii ki güzel ama Daha sağlıklı gidebilir diye düşünüyorum ben de. Gidebilirdi diye.
Şimdi aslında biz Expo'ya girmişken Expo'da ilk önce halkın, İzmirlilerin önce buna inanması lazım.
Evet.
Bunun reklamını yapması lazım.
Farkında mı acaba? Bununla ilgili bir çalışmamız var. Önümüzdeki haftalarda Turizm Plus'ta izleyeceksiniz bunu.
İnşallah.
Acaba halkımız, sade vatandaş, sokaktaki vatandaş Expo'ya ne kadar vakıf, ne kadar sahip çıkıyor? Ama buyurun ben
Aslında bence bu gerçekten çok güzel olacak. Bu araştırmanız gerçekten çok güzel bir şey.
Çok anlamlı.
yapıyoruz onu, evet.
Expo nedir? İzmirli Expo'dan ne bekliyor? Ha, İzmir'de bununla ilgili bir cevap veremiyorsa o zaman üst yöneticilerimizin problemi var demek ki onları anlatamamış. Anlatmamız gerekiyor. Halkın bilinçlenmesi gerekiyor. Artı bu Expo ile ilgili olaraktan ben geçmiş yıllarda çalıştığım otelde Expo merkezine gidip ya kardeşim bana bir bayrağınızı verin, bana bir broşürlerinizi verin, şunları verin de ben odalarıma koyayım, otel odalarında misafirlerime anlatayım, yapayım gibi kelimeler çok geçirdik. Burada herkesin görev beklemeden görev alıp bu işi gönüllü olarak yapması lazım. Yani benim otelimde şu anda Expo toplantıları oluyor.
Ama belki sadece Expo'da mı? Örneğin 2 gün önce İzmir turizminin ve İzmir'in ileri gelenlerinden bir takım kişilerle, isimlerle bir aradaydık. Bir yemek ortamında, bir sohbet ortamında ve çok şikayetçiydiler. Neden şikayetçiydiler? İşte yeni Utrecht Hollanda Turizm Fuarı'ndan dönmüşler ve işte İstanbul'dan ve Antalya'dan birçok turizmci, otelci, acentacı vardı. Katılım çok yoğundu fakat İzmir'den işte 3-5 kişiydik filan diye serzenişte bulunuyorlardı. Bu da gene önümüzdeki hafta işleyeceğimiz konulardan ama acaba bizler de, biz medya olarak, sizler sektör temsilcileri olarak gerekli ilgileri özellikle yurt dışı fuarlarına tanıtıma gösteriyoruz mu? Ya da oralarda acaba farkında olmadan eksik kalıyoruz mu?
Şimdi Özgür Bey, biz kendi holding bünyesinden bahsedecek olursam bizim holdingimizde zaten bir pazarlama departmanı var. Biz kendi holdingimizde 4 mevsim tatil sloganıyla çıkıyoruz. Yani kendi holding bünyesi içerisinde dağ turizmi yapıyoruz. Sağlık turizmi yapıyoruz. Kıbrıs'ta bir otelimiz var. Gazino turizmi yapıyor. Her şekilde biz bunları yapıyoruz. Gerekli tanıtımları sağlıyoruz. Fakat benim İzmir'de gördüğüm şu var. Yani bugün yurt dışındaki fuarlara gidildiği zaman İzmir için pek fazla bir çalışma görmüyorum. Yani giden arkadaşlarımızın yabancı dilleri eksik. Bugün eksik yabancı dille İzmir'i nasıl tanıtacaklar? Yani sanki bana biraz gezmeye gidiliyormuş gibi geliyor. Yani bugüne kadar gidilen fuarlarda bu kadar yoğun çalışma içerisinde kim ne kadar ne getirdi? Ha, işin diğer boyutu sağ olsun İzmir'de çok ajantalarımız var. İşte Inspection'a bir bakıyorsunuz Brezilya'dan gazeteciler geliyor, Avusturya'dan geliyor, oradan geliyor, buradan geliyor. Biz o gazetecileri alıyoruz, bütün İzmir'i dolaştırıyoruz, resimlerimizi çektirtiyoruz, İşte tarihi turistik yerlerimizi gösteriyoruz. Fakat sonuçta bunların takibini yapmıyoruz. Yani o anda alıyoruz, o kişi de bize gazeteyi gönderiyor. Bak diyor, sizi çıkardım diyor.
Arkadan takip yok. Bence iş takibinde biraz problem var. Yani fuarlara gidilmeli. Bu işi bilen kişiler tarafından gidilmeli. Ben bazen şey diyorum, yani benim kendi otelimde satış pazarlama departmanı var. Herkesin bir satış pazarlama departmanı var. Bence İzmir'in de bir satış pazarlama departmanı olması lazım.
Kent olarak.
Kent olaraktan bir İzmir'in satılması ve pazarlanması lazım.
Güzel. Şimdi tabii süremiz de maalesef daralıyor.
Öyle mi?
Valla
Öyle mi?
Ben
bize muhteşem konuşuyoruz yani.
Zaman farkında değiliz.
biraz da insan kaynaklarına girmek istiyorum. Çünkü anladığım kadarıyla bu işin temeli, motoru diyeyim, insan kaynakları, çalışanlarınız.
Evet, evet.
Örneğin Bircan Hanım, otelinize eleman alırken nelere dikkat ediyorsunuz? Ya da bu işi kariyer hedefi olarak önüne koymuş gençlerimize neler öneriyorsunuz? Kısaca alabilir miyim?
Ben size bunu bir örnekle açıklayayım.
Lütfen.
Sene 83 ben turizm otelcilik yapacağım. İşte stajyerlik yapıyorum. Sabah 7'de başlayıp 3'te biten mesaim için öyle bir şey yapıp gideceğim. 3'te bitecek. Oysa ben o mesaimi sabah 7'de başlıyorum, akşam 11'de bitiriyorum. Daha çok öğreneyim, daha çok yapayım. Bir şeyler bir şeyler.
Özveri mi?
Özveri ve hiç ücretsiz, hiçbir talep yok, hiçbir şey yok, hiçbir imkan yok.
Çünkü zaten o anda siz kazanıyorsunuz.
Evet, ben zaten kazanıyorum.
Mesleği kazanıyorsunuz.
Ben bunun farkındayım. Ben orada o saate kadar kalabildiğim için şanslı sayıyorum kendimi. O şekilde geldim. Şimdi arkadaşlarımıza bakıyoruz. Daha ilk görüşme, ilk konuşma geliyor. Haklarım ne? Ben ne yapacağım? İşte maaşım, izinim, hani izin hak ettin mi, oldu mu, olmadı mı? Ya da ne bileyim, bundan sonra nereye geçeceğim? Ama sen bir gel, bir göster kendini. Bir olmazsa olmaz bir güler yüz. Yani insanlar başka şeylere o kadar endekslenmişler ki turizme geliyor, güler yüz yok. Yani güler yüz olmayan insan zaten turizmci olamaz. Ya da sırf para kazanma işi turizmde olmaz. Benim bir işim olsun, para kazanayım diye otelci olamaz kimse.
Siz işi öğrenip de hakkını verince zaten parayı da kazanırsınız, kariyeri de
Zaten kazanırsınız.
Kesinlikle.
Zaten kazanırsınız.
yaparsınız, değil mi?
İşte biz bunu da, ben gençlere de bunu söylüyorum. Kızıma da biz bunu söyledik. Doğru bildiğimizi her yerde herkesle paylaştık. Nitekim 9 Eylül Üniversitesi'nde ben öğretim görevlisi olarak da çalıştım. Birçok sektöre insan kazandırdık. Mesleki yaşantımızda insanlar kazandırdık. Ama orada hep şunu severek, isteyerek ve fedakarca, eğer otelci olunacaksa, yok iş arıyorsanız emin olun otelcilikte olmaz yani. Mutlaka günün birinde yollarınız ayrılır. İşte sektörden çıkarsınız, o olur, bu olur. Çünkü hep
İş olarak bir dönem yaparsınız ama hiçbir zaman meslek olarak bunu kazanamazsınız.
meslek olarak evet sizi de tatmin etmez zaten. Yani hep aldığınız maaş, hep ya da ona buna ya da evdeki sorunuzu taşıma özelliğinizi üzerinizde taşıyorsanız, o gömleği dışarıda çıkaramıyorsanız, misafirinizle özleşemiyorsanız, empati yapamıyorsanız olmaz. Ve olmuyor da.
Evet.
Ve olmuyor da. Ki ben bunu kızıma söylediğim gibi bütün gençlere söylüyorum. Demin söze girmek istediğim nokta orasıydı. Bizim zamanımızda ben otelde çalışıyorum diyemiyordum, turizmciyim diyordum.
İnsanların otelciliğe bakış açısı çok daha farklı çerçevelerdeydi. Oysa ben bugün kızımı otelciliğe hazırlıyorum. En alt departmandan gece gündüz çalışarak, hatta ağlayarak sen ne kadar gaddar annesin diyerek ben kendi kızımı sektöre hazırlıyorum. Ama benim karşıma gelmiş diplomalı ya da diplomasız. O diploma ona yalnızca kapıyı aralar ama geçemez.
Bir ehliyet ama iyi şoför değil, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Muzaffer Bey, bir eleman geldi karşınıza oturdu. Herhangi bir departmana aday. CV'sini de önünüze koydu. Ne hoşunuza gider şöyle baktığınızda? Hah, bu benim aradığım şey dediğiniz bir nokta var mıdır CV'yi okurken?
Şimdi Özgür Bey, ben ilk önce ben yıllardır şuna bakarım. Kapıdan girişine bakarım. Kapıdan girdi. Acaba böyle pısırık mı girdi, dimdik mi girdi? Dimdik, dimdik, özgüven.
Özgüveniyle, kendine güven.
Dimdik geliyorsa, ne bileyim kılığı kıyafeti çok düzgünse, tebessümü yapıyorsa, tatlı dili güler yüzü gösterebiliyorsa, zaten orada kafanızda bazı şeyler oluşabiliyor. CV'ye bakmanıza gerek kalmıyor. Randevusuna sadıksa, 3 diyorsa 3'te. 15 dakika erken gelmiş bekliyor. 3'ü 5 geçe, 10 geçe gelmiş. Bunlar zaten orada siz siliyor. İşe başlangıcı çok önemli. Daha sonra CV alıyorsunuz, bakıyorsunuz. CV'de çok net. CV'nin bir kere 2, 3, 4, 5 sayfa olması gerekmiyor. Tek sayfa CV olması gerekiyor. Tek sayfa CV olacak. Ben bunun için söylüyorum. Biz holdingde insan kaynakları bölümünde bunun eğitimini de aldık. Bunun eğitimini aldık. Yani bir kişiyle nasıl konuşulur, nasıl yapılır, neler sorulacak, neler edilecek diye de eğitimi de aldık biz. Yani biz yöneticiler her elemanı kendi şeylerimize değil, bir prosedür şeklinde alıyoruz. Almış olduğumuz şeylerde bunlara bakıyoruz. Benim gençlere önereceğim şu, fazla biz otelciyiz, biz çok konuşuruz Özgür Bey. Bırakırsa bir sabaha kadar konuşuruz burada.
<laughs> Sohbet çok
Efendim bize
Şimdi
tatlı.
ayrılan sürenin de sonuna geldik.
Eyvah eyvah.
ben o zaman çok kısa söyleyeyim.
Tamam.
Gençlere şunu söyleyeceğim. Sabır, azim, inanç. Yani sabırlı olacaklar bir yere gelmek için, azimli olacaklar ve inançlı olacaklar. İnançlı oldukları zaman zaten bunları yapacaklar. Gene kızımızdan bir örnek vereyim ben çok kısa bir şekilde. Benim kızım sabahları saat 9'da işbaşı yapacaksa bizim ona önerdiğimiz sabah 8'de işbaşı yap. Akşam 18'de paydos yapacaksan 18'de paydos yapma. 19-19.30'a kadar çalış. Müdüründen izin alaraktan ayrıl. Bu herkesi mutlu eder.
Muzaffer Bey, Bircan Hanım, size çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ne iyi ettiniz de geldiniz. Çok
Biz çok
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
keyifli bir sohbetti.
teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Yine her zaman olduğu gibi bir sloganımız var.
Davetiniz için sağ olun, var olun.
Onu paylaşmak isterim. Engelsiz turizm istiyoruz. Engelli vatandaşlarımız bırakın tatil yapmayı, maalesef ve maalesef kaldırımlarımızda, yollarımızda yürümekte zorluk çekiyorlar. Onlara engelsiz tatil yaptıracak imkanların oluşmasını istiyoruz. Ve İzmirliler, Expo'nuza sahip çıkın. İzmir Expo 2020'ye yürüyor. Haftaya aynı saatte aynı gün buluşmak üzere. Hepinize iyi akşamlar.